Herkese merhabalar. Ben uzman psikolog Ruhullah Güney FAAL. Bilindiği üzere bir küresel salgın sürecindeyiz ve bu süreçte riskli grupla yakın temas halinde olabilecek kişiler biz sağlık çalışanlarıyız. Bu anlamda hastaneye giriş yapan bir hastanın ya da bir hasta yakınının ruh halini, duygu durumunu, neler hissettiğini kısaca anlatacağım. Ve bu anlamda öfkelenen ya da ajite olan bir hasta karşısında biz sağlık çalışanları olarak neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Öncelikle hastaneye giriş yapan bir hastanın korkmuş, kaygılanmış ve panik yapmış birisi olduğunu bilmekte fayda var. Yani bu kişi bir belirsizlik ve bilinmezlik yaşamakta. Belirsizlik ve bilinmezlik durumlarında beyin korku ve kaygıyı arttırabilmektedir. Çünkü belirsizlik beyin için aslında bir tehlikenin olduğuna yönelik bir işarettir. Bu anlamda tehlike altında hisseden bir beyin daha tepkisel, daha dürtü kontrolünü sağlamakta güçlük çeken, daha alıngan, daha hassas ve daha paranoid düşünceleri olan bir kişi haline getirebilmektedir bireyi. Bu anlamda karşımızda korkmuş, kaygılanmış ve panik yapmış bir kişinin öncelikle dürtü kontrolünü sağlamakta problem yaşayabileceğini ve aşırı derecede hassas olduğunu, alıngan olduğunu, paranoid düşüncelerinin olduğunu bilmekte fayda var. Bunun yanında ajite olmuş, öfkelenmiş o kişinin davranışlarını bir anlamda o yaşadığı duruma atfederek, kişiselleştirmeden, bir alınganlık oluşturmadan değerlendirmek yine iletişimi kolaylaştıracaktır. Eğer o kişinin davranışlarını, tutumlarını bir alınganlık, bir kişiselleştirdiğiniz zaman, bir alınganlık yarattığınız zaman orada bu sefer siz de bir tehlike algılayıp öfke duygusu içerisine gireceksiniz ve öfke duygusuyla iki tarafta iletişim kurmaya çalıştığında bu iletişim kurulamayacaktır ve güçlük yaşanacaktır. Bu yüzden o kişiyle öncelikle iletişim kurarken kişisel, şahsi bir alınganlık yaratmamak, yaşamamak işin en önemli birinci kısmı. Bunun yanında bir aynalama tekniği dediğimiz bir teknik var. Nedir aynalama tekniği? Mesela üzgün gördüğünüz bir kişiye üzgün görünüyorsun ya da kızgın gördüğünüz bir kişiye şu an kızgın görünüyorsun gibi bir ayna olmak tekniği aslında. Ne işe yarıyor bu teknik? Bu aynalama tekniğini yaptığınız zaman karşıdaki kişi anlaşıldığını hissediyor. Yani öfkeli ise siz ona şu an öfkeli görünüyorsunuz dediğinizde bir anlamda kişi anlaşıldığını hissedecek ve Anlaşıldığını hissettiği için yaşadığı o öfke duygusunu daha da arttırmayacak anlaşılmak adına. Bu yüzden aynalama tekniği ikinci aşama. Üçüncü aşamada o kişiye onun yanında olduğunuzu hissettirme ve onun merakını en kısa zamanda gidereceğinize dair sakin cümleler kurma. Yani ben sizin yanınızdayım, biz sizin için buradayız ve merakınızı en kısa zamanda gidereceğiz deyip onu bütün sakinlikle karşılama, bütün sakinliğinizle karşılama iletişimi kolaylaştıracaktır. Bu aşamaları uygulamak işinizi kolaylaştıracak ve rahatlatacaktır. Umarım bu zorlu sürecin hep birlikte samimiyetle, soğukkanlılıkla ve profesyonellikle üstesinden geliriz. Hastanenin bütün sağlık neferlerine, bütün sağlık alanında çalışan sağlık neferlerine iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla ve esenlikle kalın.